Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Evet, sayın izleyicilerim, bugünkü videoda size e, beni arayıp en çok sorulan sorulardan biri, e, hocalara gittim. E, ben de büyü olduğunu, musallat olduğunu söylediler hocam. Ben ne yapabilirim e, sorusu. E, buna açıklamak e, etmek istiyorum. E, hocalara gittiniz dediğinizde sizin hocalar dediğinizin çoğu cincidir. Yani Allah'a, peygambere sövmüş, Kur'an-ı Kerim'e e, hakaret yapmış, e, bazı ritüeller yaptıktan sonra şeytan elde etmiş ve bunlarla birlikte e, size bir doğru söyleyip e, yüz yalan uyduran ve çoğunu da yalan konuşmak için ve kendini yani şeytana e, para için satmış e, kişilerin e, dediklerinden bahsediyorsunuz. Bunlar hoca değil, onlar cincilerdir kardeşlerim. Siz de şimdi e, Allah'a ve peygambere hakaret etmiş, kendini parayla satmış, şeytan satmış bir kişiden ne kadar medet umabilirsiniz? E, bu da ayrı bir tartışma konusu kardeşlerim. E, size gittiğinizde e, size sorar neyiniz var? Siz dediniz ki işte e, ben e, işte rahatsızım, işte e, işte uyku düzenim bozuk, e, eşimle devamlı kavga ediyorum gibi sorular gibi soruları söylediğinizde o hemen diyecek ki size e, ama bakın ben size, o sizde bir şey yoksa, olmamış olsa bile sizde hemen büyü var diyecek. Kardeşlerim, büyü olduğunda siz hemen bende büyü var dediğinizde psikolojik olarak bu sefer ne olacaksınız? Rahatsızlanmaya başlayacaksınız. Yani bu şey gibi anlatalım. Şimdi bir gün bir hastaya, bunu deneyelim. Bir hastaya bir doktora gitsin, normal bir kan ağrısı olan veya bir başka bir şikayeti olan normal bir hastalık için hastaneye gittiğinde doktoruna tahlillerini yaptığında desin ki yani bir şey yok, sadece denemek için yapalım. E, sen kansersin dediğinde o adamın psikolojisini düşün. O adam kanser değilse bile zaten kansermiş gibi e, sıkıntılar yaşayacak. Her gün kendi içini içini yemeye başlayacak, zayıflamaya başlayacak. Psikoloji olarak bozulacak. Bir defa size de bu şekilde cinciler büyü. Çünkü bunu para kazanmak için yaptı. Bir iki defa yanına çağıracak. Sizden para kazanacak. Size büyü var veya musallat var dediğinde siz bittiniz zaten. Siz bu sefer birkaç defa hocaya gideceksiniz. O hoca sizden parayı aldıktan sonra siz onun çözüm bulamayacaksınız. Hani sizin aklınızda hep büyü var ya yani. Siz daha sonra psikolojik olarak bozulacaksınız. Uykularda hiç uyuyamayacaksınız. Ee, işte eşler arasında ailenizde de huzurunuz bozulacak gibi takım takım şeyler olacak. Ama siz e, bundan çözüm bulamayınca başka hocalara gideceksiniz. Herkes para peşinde olduğu için size herkes sizde büyü varacaklar. Kardeşlerim, size bak geniş kapsamlı bir şekilde açıklıyorum. Ee, sizin hoca dediklerinizin çoğu cincilerdir. Ana adı baba Allah'lar size bakım yapmaya çalışırlar. Bunların hepsi Allah'a, peygambere, kitabı yanlış yapmış insanlardır. Şeytana kendini satmış insanlardır. <clears throat> Kimisi benim Müslüman cinlerim vardı, kimisi şehitlerim var, kimisi şunlarım var, bunlarım vardı. Kardeşlerim, Allah dilerse size Kur'an okuyan bir rukyeciye dilerse ordu gönderir, dilemezse göndermez. Bu da çok e, Allah'ın takdiri ilahisidir kardeşlerim. Siz de eğer ki e, büyüler nasıl yapılır? Önce bunu anlatalım. E, kendini satmış, şeytan satmış kişilerin, cinleri olan kişiler Ee, bir şeytanları vardır, yani cinleri vardır. Ee, büyü size yapar. Büyü yaptığında büyü bir materyaldir. Yani e, muska, işte vefk, domuz yağı, şunun gibi bunun gibi şeyler, saç, tarak gibi yapılan büyüler. Onlar bir materyaldir. Yani bir enerji materyaldir. E, cinlere adına atılan adaklar, yapılan adaklar, onları işte güçlendirmek için işte bazı ayetlerin ters okunması gibi yapılan şeyler. Bunlar cinlere güç verir. Cinlerle büyü aktif edilir. Yani aslında orada görevli olan cindir yani. Cine görev verilir. Sen bu büyüyü, ben büyü yaptım, büyü aktifleştirildi. Sen gideceksin, diyelim ki ölüm büyüyse bu kadını öldüreceksin. Veya bu hastayı öldüreceksin. Veya aile bozulması için bunları ailesi arasına açacaksın. Cin gelir. Evinize gelir. Evinize geldiğinde bakar ki sizin kapılarınız açık mı? Günah kapılarına, günahlardan dolayı, işlediğiniz günahlardan dolayı kapılarınız açıksa bedene Allah izin verirse bedene girer. Bedene girdikten sonra çoğanlar çoğanlamayabilir. Ee, büyü aktif eder. Görev neydi? Diyelim ki eşler arasında ayrılma. Size onun gözünde eşinizi kötü gösterir. Devamlı size içeriden vesvese verir. Eşinizi ayırması için. Daha bunun gibi eşi sizden uzaklaştırır. Bunun gibi çok kötü şeyler yapar. Kardeşlerim, eğer sizde büyü varsa mutlaka ve mutlaka büyü varsa gerek bedenin içinde cin olsun, bazılarına da bedene giremiyor, kapılar açık olsun dışarıdan fısıldayarak bu işi yapıyor. Büyüye maruz kalmış insanların Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetleri dinlediğinizde, Kur'an-ı Kerim'deki bazı ayetleri dinlediğinizde beden bir reaksiyona girer. Eğer bedende musallat varsa yanmalar, uyuşmalar, daralmalar olacak. Kur'an'a tepki vereceksiniz. Kur'an dinleyemeyeceksiniz. Çünkü bize Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de ne demişti? Ee, kafirler asla bu sözü dinleyemez. Hiç tahammül edemeyecekler. İçerideki kafir e, Kur'an'ı dinlediğinde yanmaya başlayacak, e, daralmaya başlayacak ve size hissettirecek bunu. Yani size bedende siz daralmaya, bulanmaya, uyuşmaya başlayacaksınız. Ama bedende eğer bu cin yoksa, dışarıdaysa, size dışarıdan büyü aktif ettiyse, isterseniz bedende ufak tefek uyuşmalar, yanmalar, beyinde karıncalanmalar, e, omuzlarda yanmalar, ufak tefek yanmalar olacak. Ve bu büyü sizde büyü olup olmadığının delilidir. Yani büyü, eğer sizde büyü varsa mutlaka Kur'an dinlediğinizde tepki vereceksiniz. Tepki vermediğiniz sürece size büyü yoktur kardeşlerim. Yani size her büyü var diyene inanmayın. Her büyü sizi psikolojik olarak da rahatsız ediyorlar. Psikolojik olarak da bozulduğunuzda bizde büyü var, musallat var dediğinizde zaten siz istemsiz olarak da e, bir süre bunalıma görüyorsunuz zaten kardeşlerim. Sizde musallat olan, büyü veya maruz kalmış olanlar. Mesela bazı şunları duyuyorum ben, işte evinde ben muska buldum veya şunu buldum, bunu buldum, ben de büyü var, hoca bana büyü var. Kardeşim bulabilirsiniz. Belki yani, e, size yapılan büyü belki anneniz tarafından, kardeşleriniz tarafından iyilik olsun yapmış. Büyünün asla iyiliği yoktu zaten, bak bilin. Ama bu bilinçsizlik olarak bazı eskiden kalan adetler, annelerimiz, babalarımız işte eşiyle arası daha sıkı olsun, işte çocuğu şimdi olmadı çocuğu olsun diye yapılan muskalar gibi, bunun gibi yapılan muskaların hepsi de şirktir. Hepsi de sıkıntılıdır. Onun için yapılmaması lazım ama her yapılan büyü de tutmaz. Bakara yüz ikinci ayette bize tutup tutmayacağını Allah'ım bahseder.
E, Allah dilerse tutacak. Onun için yapılabilir, yani büyü yapılabilir. E, büyüyle insan değil cinler de yapar. Ama tutup tutmayacağı önemli. Allah dilerse tutacak kardeşlerim. Siz Kur'an üzerine, namaz üzerine olduğunuzda asla size bir büyü, asla bir şeytan size musallat olamaz zaten. Her denilen hocanın da cincinin de dediğine inanmayın. Eğer sizde büyü varsa, musallat varsa mutlaka te- vücut tepki verir Kur'an ayetleri dinlediğinizde, namaz kıldığınızda kılamazsınız, daralmalar olur, bunalımlar olur, üzerinde bedende varlık olanlar. Eğer yoksa dışarıdan aktif edildiyse mutlaka bedende yanmalar olur. Çünkü büyü de size bir enerji olarak bedeninizde işlediği için o enerji yanmaya başlayacak. Yani Allah'ın ayette ne der? Hak geldi, batıl bitti. Yani hakkı batıl üzerine vururuz, batıl paramparça olur. Onun için Allah'ın ayetleri hak olaraktır. Allah'ın ayetlerini okuduğumuzda büyüler paramparça olur. Onun için bedende bir reaksiyona gelir kardeşlerim. Ee, onun için her size denilen büyü var, musallat var diyene inanmayın. Onun için benim bu YouTube kanalımda da e, sizde büyü var mı, musallat var mı e, deniz diye ayetler var. Bu ayetleri dinlediğinizde zaten açık bir şekilde anlayacaksınız. Onun için gidip hocalara hem para verip hem psikolojinizi bozmayın. Bu psikolojik bozulduğu sürece bu sefer bedensel olarak da sağlığınızda olacaksınız kardeşlerim. Onun için e, kimseye inanmayın. Kur'an ayetleri dinlediğinizde eğer vücutta tepkimeler varsa o zaman musallat var diyebiliriz. O zaman e, büyü var diyebiliriz. O zaman tedavisine e, siz de yapabilirsiniz. Ya yapamazsanız bana da ulaşsanız da ben bu tedaviler için e, asla ve asla ücret talep etmiyorum. Asla ücret almıyorum. Her bana aradığınızda, her bana mesaj yazdığınızda direkt cevap verebiliyorum. Elimden geldiğince yardım edebilirim. Allah'ın bana ilim irfan ettiği kadar ben de size yardım etmeye çalışırım kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.